Kıymetli basın mensupları, geçtiğimiz hafta sonu gerçekleştirilen otuz iki, otuz ikinci İstişare ve Değerlendirme toplantımızda ülkemizin geleceğine dair son derece tarihi önemde gelişmeleri bizzat Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından kamuoyuna açıklandı. Yaşadığımız tarihi gelişmeler AK Parti teşkilatları ve Cumhur İttifakı olarak bizlere büyük sorumluluk yüklüyor. Bunun sonuna kadar farkında olan kadroları olarak çalışmalarımıza devam ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın tarihi hitaplarında şu hususların üzerinde durmuştur. üç Kasım iki bin iki seçimlerinden sonra göreve geldiğimizde terör meselesini çok boyutlu ele aldık. Bir yanda terörle mücadele ederken bir yandan da teröre bahane oluşturan bataklığı kurutmanın mücadelesini verdik. Terör örgütünün Kürt kardeşlerimizi tuzağa düşürmesi, devletten ve milletten uzaklaştırılmasını önlemek için tedbirler aldık. Birlikte yaşamın, kardeşliğin hukukunun yerine getirmek için tarihi nitelikte adımlar attık. İçeride demokrasi ve insan hakları konusunda eşsiz, sessiz devrim niteliğinde reformlar yaparken dışarıda çok yoğun bir diplomasi trafiği yürüttük. Bütün bunlarla birlikte savunma sanayimizi geliştirdik. Dışa bağımlı kalmadan terörle mücadele için silahlarımızı ürettik. Sınır ötesi operasyonlarla sınırlarımızı tam kontrol altına aldık. on beş Temmuz'daki o hain darbe girişiminin ardından FETÖ'yü başta silahlı kuvvetlerimiz ve emniyetimiz olmak üzere tüm kurumlarımızdan temizledik. Böylece terörle mücadeledeki ihaneti ortadan kaldırdık. Dün itibariyle kırk bir yıllık terör belası inşallah son erme sürecine girmiştir. Türkiye uzun, acılı, sancılı, gözyaşlarıyla dolu bir sayfayı dün itibariyle kapatmaya başlamıştır. Bugün yeni bir gündür. Bugün tarihte yeni bir sayfa açılmıştır. Bugün büyük Türkiye'nin, güçlü Türkiye'nin, Türkiye yüzyılının kapıları ardına kadar aralanmıştır. Biz Türkiye'nin hayrına olmayan hiçbir işin içinde olmadık, olmayız. Bugün de anlayışımız, politikamız, istikametimiz, çabamız sadece ve sadece Türkiye'nin hayrınadır. Türkiye'nin hayrına olan her girişimde bizi en önde görürsünüz. Türkiye'nin hayrına olmayan her girişimde de bizi o girişimin tam karşısında yine en önde görürsünüz. Biz ne yaptığımızı çok iyi biliyoruz. Hiç kimse korkmasın. Kimse tedirgin olmasın. Kimse endişeye kapılmasın. Kimsenin zihninde soru işareti oluşmasın. Ne yapıyorsak Türkiye için yapıyoruz, ne yapıyorsak milletimiz için yapıyoruz. İstiklalimiz için yapıyoruz, istikbalimiz için yapıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti hepimizin ortak yuvası, ortak çatısıdır. seksen altı milyon biriz, beraberiz, ezelden ebediyete kadar kardeşiz. Tüm farklılıklara rağmen biz birlikte Türkiye'yiz.
yirmi üç yıldır da bunun mücadelesini veriyoruz. İnşallah artık bu mücadeleyi de taçlandırıyoruz. Kürt kardeşlerim, meselem mi var? Arada silah olmadan, şiddet olmadan, terör olmadan oturup konuşacağız. Alevi kardeşim, sorunun mu var? Diyalogla çözeceğiz. İnanın, soframıza bereket gelecek, geniş Türkiye hanemize huzur gelecek. O bereketle, o huzurla her engeli aşacağız, geleceğe bakacağız. Gönüller bir olunca sınırlar ortadan kalkar. Ülke ve millet olarak bu özgüvene, bu iradeye ziyadesiyle sahibiz. Hiç kimseyi incitmeden, üzmeden, kırmadan sürecin hassasiyetine uygun şekilde işin süratle nihayete ermesi için kolaylaştırıcı olacağız. Silah teslimini kurulan mekanizma vasıtasıyla titizlikle takip edeceğiz. Şehit anaları, şehit babaları, ellerinizden öpüyorum ve diyorum ki hiç kimse şehitlerimizin aziz hatırasına el uzatamaz, onların mirasına leke süremez. Müsterih olun. Gelinen nokta ile şehitlerimizin gayesini, menzilini bulmuş olacak, menzilini bulmuş olacak. Gazi kardeşlerim, müsterih olun. Gelinen nokta ile fedakarlığınız taçlandırılacak. Türkiye'yi buraya şehitlerimiz taşıdı, gazilerimiz taşıdı. Her birinize minnettarız ve onların hatırasını asla çiğnetmeyeceğiz. Vatanımız inşallah ebediyen var olacak, ay yıldızlı bayrağımız inşallah ebediyen semalarımızda özgürce dalgalanacak. Vatan toprağı kanıyla sulayan, ay yıldızlı bayrağımızı alkanlarıyla boyayan şehitlerimiz her zaman başımızın tacı olacaktır. bin dokuz yüz seksen dörtten sonra ilk eylem sonrasında Türkiye Cumhuriyeti Devleti terörü bitirmek için her yola ve yönteme başvurmuştur. Dünyadaki örneklerine bakılarak terörü bitirmek için silahlı mücadelenin ötesinde formüller denenmiştir. Ancak hiçbirinde başarı sağlanamamıştır. Son dönemde takip ettiğimiz terör, Terörsüz Türkiye projesi, açık söylüyorum, bir müzakerenin, bir pazarlığın, bir alver sürecinin neticesi değildir. Onun için başından beri çok dikkatliydik. Bugün daha da dikkatliyiz. Kanı durdurarak annelerimizin gözyaşlarını dindirecek, acıları hafifletecek, kardeşliği güçlendirecek her türlü girişimi yakından takip edeceğiz. Ancak şundan, herkes şundan emin olsun, Türkiye Cumhuriyeti onurunu, gururunu çiğnetmeyiz. Türkiye'nin başını önüne asla eğdirtmeyiz. Terörsüz Türkiye projemiz de işte bu anlayışla izliyoruz. Ülkemizin birliği, beraberliği ve kardeşliği için durmadan ve yorulmadan çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Bu önemli dönemi ilk çalışması olan hafta boyunca evleri ve işyerlerini ziyaret ederek şanlı Türk bayrağımızla, milletimizle beraber olacağız. Bu haftanın tarihimiz açısından bir başka önemli hususiyeti de vardır. on beş Temmuz hain darbe girişiminin yıl dönümünde o gece nasıl millet olarak bir ve beraber olmuşsak, Yine aynı ruhla hafta boyunca yapacağımız çalışmalarla bu ülkede kardeşliğin siyasi takipçileri olduğumuzu en üst düzeyde milletimizle paylaşacağız. Siz değerli basın mensuplarına hafta boyunca yapacağımız çalışmaları yakından takip etmeye davet ediyorum. Tekrardan geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Aynı zamanda Sayın Vekilim bizleri yalnız bırakmadı. Bu güzel günde, hani bir e, bu güzel haftada diyelim, e, silahların yakıldığı, bakın gömüldüğü değil yakıldığı bir süreç yaşıyoruz. İnşallah bölgemizde e, silaha olan yatırım, silah altında olan siyaset bitecek. Bununla da beraber biz tek tek ev ev dolaşarak inşallah e, Türkiye yüzyılını hep birlikte inşa edeceğiz. Artık artık dönem bölgenin ve Türkiye'nin dönemi, artık Türkiye'nin şahlandığı dönemi hep beraber gözümüz önünde e, görüyoruz. İnşallah yeni kalkınma hamleleriyle beraber ülkemizi daha da ileri taşıyacağız. Tekrardan geldiğiniz için hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sağ olun, var olun.